Evlerinin önü bir dertli pınar, pınarın önüne güzellerine. Evlerinin önü bir dertli pınar, pınarın önüne güzellerine. Senin Zeynon bugün gelmez dediler, onu bir çirkine gelin ettiler. Senin Zeynon bugün gelmez dediler, onu bir soysuza gelin ettiler. Zeynep'im Zeynep'im, allı Zeynep'im, muradı gözünde kaldı Zeynep'im oy. Zeynep'im Zeynep'im, karalı Zeynep'im, muradı gözünde kaldı Zeynep'im.